Selamlar, ben Arsacı Yalçın. Harika bir fırsatla geldim sizlere. Sessiz konuşuyorum ki sadece Arsacı Yalçın takipçileri bu fırsattan faydalansın diye. Menderes Akçaköy'deyiz. sekiz yüz elli metrekare köy içi imarlı yüzde elli iki kat bir yapı yapabilirsiniz buraya. Ana yola cephemiz yaklaşık yirmi metre bir cephemiz mevcut burada. Menderes Akçaköy köy merkezinin içerisindeyiz şu anda. İddia ediyorum ve gerçekten de iddia ediyorum. Bakın aşağıya yazıyorum fiyatımızı. Bu fiyattan daha uygun bir fiyata burada arsa yok. Burası tarla değil, burası imarlı tek tapu bir arsamız. Hemen içeriği kısaca göstermeni istiyorum. İzlemiş olduğunuz drone görüntülerinde içeride bir adet kerpiç evimiz bulunmakta. Bu evi yıkıp yerine hayal ettiğiniz havuzlu bir evinizi yapabilirsiniz buraya. Tam sekiz yüz elli metrekare tek tapu, iki kat imarlı, yüzde elli kitleli bir yapı yapabilirsiniz buraya. İddia ettiğim gibi bu fiyattan daha iyi bir fiyata Akçaköy'de arsa bulmanız neredeyse imkansız. Fiyat performansı bakımından kesinlikle Arsacı Yalçın yatırım tavsiyesidir. Fiyat bakın hemen burada. Telefonlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.